Henüz küçükken anlaşılır farklı olduğum ve büyür arkadaşlarım, ben hep çocuk kalırım. Ben otistik çocuk. Biraz farklıyımdır diğer çocuklardan. Aniden ağlar, beklenmedik anda gülerim. Belli edemem belki ama insanları çok severim. Siz sevgi gösterin yeter ki ben hissederim. Ben otistik çocuk. Bazen kendi dünyama çekilirim. Çok uzaklara dalar gözlerim. Yalnızlığım ile dertleşirim. Diğer çocuklar gibi olmayı umut ederim. Ben otistik çocuk. Çok farklı olduğum söyleniyor. Evet, çok farklıyım, biliyorum. Kötülük nedir bilmem çünkü. Yalan söylemeyi beceremem. Dün ne yaptım pek hatırlayamam. Ben otistik çocuk. Zifiri karanlıklara dalarız çoğu zaman. Ben de istemezdim böyle olmayı canım anam. Umut etmeye devam edeceğiz beraber. Kaplasa da her yeri kapkara duman. Ben otistik çocuk. Sesimi duyuramam çoğu kez. Bakışlarımla anlatırım birçok şeyi. Sen yeter ki bana bir adım yaklaş. Ben gönül bağını kurarım zaten. Ben otistik çocuk. Dünya bin bir çiçekli bir bahçe ise eğer, ben de, biz de birer çiçeğiz bu bahçede. Yarınlarda umutlar sürülecekse maviliklere, yeşerecekse güzellikler, ben de olmalıyım yarınlarda. Ben otistik çocuk. Beni, bizi hor görmeyin ne olur. Tek umut ışığımız sizsiniz. Onu da söndürmeyin ne olur. Ben otistik çocuk. Ben otistik çocuk.